Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizler için ders kitabınızın 12. sayfasındaki hazırlık ve motivasyon sorularını çözüyorum. Umarım faydalı olabilirim. Videolarımın faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayınız. Başarılar! Evet arkadaşlar, bu soruları benden istemişsiniz. Çözmeme hemen başlayalım. Birincisi, aşağıdaki tam sayıları sayı doğrusunda gösteriniz diyor. Arkadaşlar, negatif sayılar sıfırın sol tarafında, pozitif sayılar ise sıfırın sağ tarafındadır. Hemen A şıkkına bakalım. Eksi 3 diyor. Nerede? İşte burada. Hemen gösterelim. B şıkkı eksi 2. Nerede? Sıfırın sol tarafında, işte burada. C şıkkı 0, buradasın. Ç şıkkı artı 2, buradasın. D şıkkı artı 5, buradasın. Ve E şıkkı 7, işte buradasın. Şimdi artı 5 artı 7, bu 7 demektir, tamam mı? Artısını koymasak da biz bunun pozitif sayı olduğunu biliyoruz bunların. Peki ikinci soruya gelelim. Aşağıdaki ifadelerin değerlerini bulunuz diyor. Arkadaşlar mutlak değer değil mi? Bu çizgi bize mutlak değeri anlatıyordu. Ve mutlak değer sıfıra olan uzaklıktı. Biz uzaklıktan bahsederken hiç negatif sayılardan bahsetmeyiz değil mi? İşte Ayşe'nin Fatma'ya olan uzaklığı eksi 5 santimetre. Hiç duydunuz mu arkadaşlar? Duymadınız. Uzaklığı biz negatif olarak ifade etmeyiz. Uzaklık hep pozitif olarak ifade edilir. Tamam mı? O yüzden de eksi 3 demek mutlak değer içine aldıysa sıfıra olan uzaklığıdır. Eksi 3 nerede? Burada. Sıfıra olan uzaklık kaç birim? 1, 2, 3 aralıkları sayıyoruz ya. 3 birimdir. Tamam mı? Yani biz bunu artı 3 diye ifade ediyoruz. O zaman eksi 4'ü de yine sıfıra olan uzaklık baktığımızda nedir? 4 birimdir. Pozitif olarak ifade ettik. C şıkkına bakalım. 3. 3 nerede? Pozitif burada. Sıfır olan uzaklığı da yine 3 birim değil midir? Tamam, boşlukları saydığınızda. Yani pozitiflerinki de pozitiftir. Her şey pozitiftir. Ç'ye gelelim. Sırayla gidelim. Artı 4 de 4'tür. Uzaklık arkadaşlar pozitiftir. 0 ise 0'ın 0 olan kendisine olan uzaklığı yine 0'dır. Çünkü 0'ın işareti de yoktur zaten. 5'in 0 olan uzaklığı da 5 birimdir. Bu şekilde ifade ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü soruya gelelim. Aşağıdaki tam sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Bakın küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. Şöyle arkadaşlar bakın, negatif sayılar sola doğru gidildikçe küçülür arkadaşlar. Yani şöyle negatif sayıların en büyüğü eksi 1'dir. Çok ilginç değil mi? Ama sola doğru gidildikçe küçülürler. Sıfıra yaklaştıkça da büyürler negatif sayılar. Ve eksi 7 eksi 6'dan küçüktür. Eksi 6 eksi 5'ten küçüktür. Eksi 5 eksi 4'ten küçüktür. Tamam mı arkadaşlar?
O zaman zaten pozitifler en büyüktür. Biz şu negatifleri bir sıralayalım. Şimdi eksi 3 var, eksi 5 var, eksi 10 var. Eksilerini görmediğimizde tabii ki de 10 hepsinden büyüktü ama eksisi olduğu için bu en küçük olacaktır. Eksi 10 çünkü bakın eksi 10 ta şuralarda ve 0 olan uzaklık bayağı uzak yani sıfırdan. Sıfırdan sola doğru gidildikçe küçülüyor ya. Tamam mı arkadaşlar? Ve o bayağı bir solda. O yüzden eksi 10 küçüktür. Kimden? Hemen bakıyorum eksi 5'ten. Eksi 5 de küçüktür kimden? Eksi 3'ten. Çünkü solunda eksi 3'ün. O da küçüktür kimden? Artı 1'den. Artı 1 zaten pozitif bir sayıdır. Bu şekilde sıralanır. Gelelim B şıkkına. Bakın negatif, pozitif, 0 ve pozitif. O zaman negatif sayı en küçükleridir aralarında. Eksi 1 küçüktür. Kimden arkadaşlar? Bakın eksi 1 burada, 0 burada, 2 burada, 2 ve 1 vardı değil mi? Evet. 1 burada, 2 burada. O zaman eksi 1 sıfırdan küçüktür. 0 da 1'den küçüktür. 1 de 2'den küçüktür. Artılarını da koyalım haydi. Tamam mı? Artı koymasanız da olur. Bunun pozitif sayı olduğunu biliyoruz zaten. Gelelim dördüncü soruya. A ve B doğal sayılar olmak üzere A 45, B 15 değeri için aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz diyor. Bu nedir arkadaşlar? A çarpı B. Yani 45 ile 15'i çarp diyor. Evet, 45 çarpı 15 nedir arkadaşlar? 675 çarpabilirsiniz. Peki bu ne diyor? A ile B'yi böl diyor. A'yı B'ye böl diyor. Yani A 45, 45'i 15'e bölecekmişim. 45'i 15'e böldüğümde yani şöyle düşünün. 45'in içinde 15 kaç kere? 3 kere değil mi? 3 ile 15'i çarptığınızda bize 45 verecektir. O zaman 45 bölü 15 3'tür diyoruz. Bu ne demek? B'nin ikinci kuvveti. Yani B'yi iki kere yan yana çarp demek. Doğru mu? B neydi arkadaşlar? 15'ti. 15'i yan yana iki kere çarpıyorum. 15 çarpı 15 de nedir? 225'tir. Evet, böylelikle buradaki hazırlık sorularını çözmüş olduk. İsterseniz aşağıdaki motivasyon sorularına da bakalım. İstanbul'un Ocak 2017'ye ait bir haftalık hava sıcaklık değeri aşağıdaki tabloda verilmiştir. İstanbul'un Ocak ayına ait bir haftalık sıcaklık değeri verilmiş bir haftalık değer. Evet, buna göre diyelim ve onları çözmeye başlayalım. İstanbul'un en yüksek sıcaklık değeri hangi tarihte ölçülmüştür? Şimdi arkadaşlar bakın düşük sıcaklıklar tarihlerde verilmiş, en yüksek sıcaklıklar. Şimdi şöyle bakalım. Bana neyi soruyor? En yükseği soruyor. Pozitifler negatiflerden büyüktür. Ben öncelikle pozitif sayılar içinde en büyük sayıya bakalım. 1, 3, 5, 6, 9 var. 5, 6, 9, 10, 12, 12 var. Gördüğünüz gibi en yüksek sıcaklıklar 12 derece olan değil midir? Hangi tarih? 5 ve 6 Ocak. O zaman şöyle diyelim, 5, 6 Ocak 2017'de en yüksek 12 dereceyi görünmüştür. En yüksek sıcaklık değeri bu tarihlerde ölçülmüştür diyebiliriz. B şıkkına bakalım. İstanbul'un en düşük sıcaklık değeri hangi tarihte ölçülmüştür? Şimdi negatif sayılar pozitif sayılardan küçük olduğu için hiç pozitiflere bakmayalım. Düşük arıyoruz ya. O zaman negatiflere bakalım. Eksi 3 var, eksi 5 var. Burada da eksi 3 var. Bunlar arasında en küçüğü kim? Eksi 5. Çünkü neden? Eksi 5, eksi 3'ün solunda. Sola doğru gidildikçe sayılar küçülüyordu ya. Eksi 5'tir en küçük olan da. Bu da hangisi? 7 Ocak 2017'de ölçülmüş arkadaşlar. Peki İstanbul'un en yüksek ile en düşük sıcaklık farkı kaç derecedir diyor. En yüksek sıcaklık 12 dereceydi. En düşük sıcaklık da eksi 5'ti. Sıcaklık farkı dediği için, fark dediği için araya eksi koyarız. Ne yapıyoruz? Birinci sayıyı aynen alıyoruz. Çıkarma işlemini toplama işlemine çeviriyoruz. Şu eksi 5'in işareti değişir. Artı 5 olur. Ne olur arkadaşlar? 12 5 daha 17 olur. Tamam mı? Aradaki fark 17 dereceymiş. Mantığınıza yatmadıysa şöyle şurada hemen sayı doğrumuz vardı. Orada gösterelim. Şöyle indireyim. Evet, sayı doğrumuz burada. Birisi 12 idi. Şuraya 8, 9, 10, şöyle 11 ve 12 diyelim. Pardon, 12. 12 burada. Diğeri de eksi 5'ti burada arkadaşlar. Yani şurayla şura arasını pardon şöyle göstereyim. Boşlukları sayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Gördünüz mü? Tamam mı? Bu şekilde aradaki sıcaklık farkı 17'dir diyebiliriz. Peki, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.